Evet arkadaşlar, te teknoloji çılgınların bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, internetten bulduğum bir oyun oynayacağız, Agar nokta i o diye. E, çok sardım bu oyuna. Çok güzel bir oyun. Yani aslında grafikleri basit ama çok seviliyor. Oynananı çok var. İnternetten abuk subuk oyunlar serisinin ilk bölümü veya saçma sapan oyunlar serisinin ilk bölümü. Hemen ismimi gireyim. Ee, buradan da tabii ki de Avrupa seçeceğim. F F A oynayayım aynen. Gördüğünüz gibi siz bir baloncuksunuz arkadaşlar ve bu baloncuk olarak mesela adam beni yiyordu. Siz büyükseniz küçük, sizden küçük baloncukları yiyebiliyorsunuz. Ee, bu küçük baloncuklar aslında başka bir adamlar değil, fakat başka adamlar da var. Online bir oyun. Gördüğünüz gibi yanda leaderboard da var. Ee, şöyle toplayayım hepsini. Oha, adam çok büyük ya. Oha. Bu ne? Bu kim? Adı ne? Pug. İkinci olan buymuş. Ee, mesela şunu, o beni, oha, o beni yer. O beni yer ya. Of. Şimdi beni kovalayacak gördüğünüz gibi. Ee, şuradan. Hayır hayır hayır. Neyse. Teams'te oynayacağım bu sefer. Evet, her zaman her zamanki gibi yenilen takıma geldim. Hop. Beni yemeye çalışıyor ya. Birazdan büyüyeceğim, bir yiyeceğim. Kalacak böyle. Eee diye. Hop, hayır hayır hayır. Tamam, ye, yeme ye, ye sustum. Ye, yemedi beni. Bazen konuşamıyorum videodayken. Hiç anlamıyorum nedenini. Acaba neden böyle oluyor? Merak etmeye başladım. Neyse. Devam edelim. İyi bari şeye düşmedik. Maviye düşmedik. Onlar iyice batmış. Bunlar bizden de. Hop. Hadi be. Ye, hayır hayır hayır. Beni yiyecek şimdi o. Yani bırakın gelsin. Abi beni oraya itme. Türk. Adamın adı Türk ya. Ah, abi. Aa, bu bizim takımdan gibi gördü birden gözüm. Neden? Hiç anlamadım. Ben de yaklaşıyorum ya. Türk gel buraya Türk. Türk gelsene ya. Aha, e artı sen biraz. Ben yiyeceğim. Ben.
Eğer şu beni yer de şu küçük olanı yerim. Adamı harita yedirteceğiz bunu. Ama aynı, ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Adamla aynı büyüklükteyseniz birbirinizi yiyemiyorsunuz. Mesela bu bunu yenem yiyemez gibisinden. Hayır, hayır. Ee, bu videoları on dakikalık gibi yapmayı düşün yapmayı düşünüyorum. Yapmayı. Evet, yapmayı düşünüyorum. Ama şu an süre tutmadı. O yüzden bilmiyorum kaç dakika olur bu. Abi hayır. Bizimki koru beni. Yani açıkça ben size anlatayım. Space'e basarak arkadaşlar bölünebiliyoruz. Hadi göstermek için yapayım. Gördüğünüz gibi Space'e bastım. Bölündüm. Şunu da yiyebileydim iyiydi. V ile böyle gördüğünüz gibi bunlardan atıyoruz. Bunları yiyebiliyoruz. Tabii ki de ben yiyeceğim. Böyle iki topumuz iç içe geçerse, ah, gösteremeden yendim. İki topumuz iç içe geçerse arkadaşlar üstüne tıkladığımızda o toplar birleşir. Bu arada çok kötü sıkıştım ama kurtuldum. Şu an dalga geçiyorum adamlarla. Za. Hadi gel gel. Moon nasılsın kanka? Yedim lan. Bazen de öldüm. Kesin öldüm. Ana bölünseydi beni çok rahat alırdı aslında arkadaşlar. Ama bölünmediği için alamadı. Ve bu arada şey geleceğim. Ay şey çekeceğim. Happy Wheels çekeceğim. Onu da söylemiş olayım. O da gelecek. Merhaba Roxor. Merhaba. Ee, ah, ah! Ya korktum ya, ne yapıyorsunuz be? Neyse işte böyle videolar gelecek değişik değişik. Ama bütün videolar internetten olacağını sanmıyorum hepsinin. Gel gel. Gel gel gel. Oğlum gelsene ya. Ya valla sadece azıcık yiyeceğim. Ya of! Bir de bu isimsizler adamların bıraktığı parçalardan oluşuyor. Yedim, yedim seni. Ana yemedim. Yedim. Abi adam da beni yiyecek ama. Kanka ne yaptın ya? Bir size o birleşmeyi de gösterseydim iyi olurdu da gösteremiyorum ki. Bir gidin. Ya sen beni mi yiyeceksin, gel. Şu an Roxor bize taktı. Sürekli bizi kovalıyor. Abi ya çok kötü oldu. Ye yedi parçamızı. Orada şu köşede de skor var.
Şöyle dolanıp bunları yiyerek devam edelim. Skor da bir büyümüyor ya. O adam beni rahat alır. Ama bunların hepsini yerim. Oh! Ne yedim be? Birleşmem lazım. Yoksa beni de yerler. Oo, şöyle. Ha arkadaşlar bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Bayağıdır video gelmiyordu. Sebebi sınav haftası. Şu an hiçbir oyuna rahat rahat bakamıyorum. Bakarsam uf, en fazla bir saat falan hep bakabiliyorum. Onda zaten niye video çekmek istesin canım. Aslında arada bir çekmeye de çalışmıyorum değil. Önceki bunu, bunu çekmeden önce bir tane Hunger Games videosu çekmeye çalıştım. Çıkardım da arkadan müzik açmıştım No Copyright Sounds'tan. Müziği öyle bir fazla gelmiş ki videoda sesim hiç duyulmuyor ama onda da kazanmıştım. Gitmiştim tahta kılıçla iki kalple taş kılıçla adam falan kesmiştim. Çok güzel olmuştu. Ama öldüm. Ha, ölmedim pardon. Ee, ses işte şeyimi bastırıp videoyu atamadım, silmek zorunda kaldım ben de. Eğer da iyiymiş ya. Şu an birinci az gene. Ha gene o. Yani ne yapacaksın, gel gel. Bizi takip ediyor. Bir dönsem öldü. Sen mantıklı oynayalım. Avrupa gel. Doge gel. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Hep o Doge yüzünden. Doge orada durmasaydı Avrupa onu yedi. Sonra Türkiye yedi. Sonra bana geldi. Oha bu ne? Aylı mı? Uzaylı. Dur ya ben bir dahaki şeyimi Türkiye'ye koyacağım. Dur. Heh. Şöyle bir ismimi Türkiye. Tamam bir de böyle yapayım. Gördüğünüz gibi böyle ülke, ülke ismi yazarsak da o ülkenin bayrağı oluyor. Hop. Doge yazarsanız bir köpek oluyor. Çok hızlı büyüyor. Bak do-, Türkiye plakımız değil mi? Türkiye yapma bunları. Türkiye Türkiye'yi yer mi? Moon ay demek zaten, o da ay şekli. Ya bir şeyin ismini koyarsak onu çıkıyor ama her zaman çıkmıyor. Almo uzaylı çıkıyor. Ama Almo uzaylı demek mi o kadarını bilmiyorum. Heh, iyi yendi. Za yemedi. Gel buraya Türkiye. Karanlık. Cici. Ottoman, Ottoman sen de gel. Ottoman. Hadi hadi. Abi çok kötü sıkıştım ama kurtuldum. Sir, sır. Oha, oha. Çüş. Aha. <laughs> Şöyle kapatalım pencereyi direkt.
Sonuçta internet üzerinden oynandığı için yani bilgisayarın ekranını çekiyor. O yüzden öyle şeyler çıkabiliyor. Kusura bakmayın siz. Şöyle. Seni yerim. Aynen yedim. Seni de yerim. Yo, seni yemem. Sen değil. Seni yerim. Ama o bizden kaçar. Ee, küçükken... Oh, nasıl büyüdü evet artık. Neyse, küçükken arkadaşlar daha çok hızlı gidiyorsunuz. Büyüdükçe yavaşlıyorsunuz. Ya adam beni... Ya abi yeter ama birisi kovalarken ondan kaçarken diğeri kesiyor. Çok gıcıma gitmeye başladı artık. E, son ölüşümle videoyu bitireyim artık. Hayır hayır. U S A. Aynen. Ama pek bayrağına benzememiş Amerika'nın. Yıldızları nerede? Dürü dürü. Abi adam hepsini şey yaptı beni kesmek için. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.